Selamlar herkese, ben Kripto Rehberiniz Emrys. Bugün e, Wanchain'den, Wanchain takımından Temujin Lee'nin, yani pazarlama direktörünün, Wanchain'in e, katılmış olduğu bir soru cevap etkinliğinden bahsedeceğiz. Orada sorulan soruları ve yanıtlarını okuyacağız ve yorumlamaya çalışacağız. Direkt başlayalım. Wanchain'e giriş olarak koymuşlar başlığı. E, Temujin Lee biraz kendisinden bahsetmiş bu soruda. Bakın, e, pazarlama departmanı yönetiyorum ve Türk mar- tüm markalaşma ve iletişimden sorumluyum. Teknoloji girişimlerinde kapsamlı deneyime ve kripto konusunda uzun bir geçmişe sahip bir pazarlama ve iletişim uzmanıyım. Aslında blockchain zinciri yolculuğum on yıldan fazla bir süre önce Londra Ekonomi ve Siyaset Bilimi Okulu'nda yüksek lisans öğrencisi olarak Bitcoin'in yerleşik güç yapıları üzerindeki etkisini incelediğimde başladı. Yani eskiye dayanıyormuş. Bize Wanchain ve çeşitli teklifleri hakkında geniş bir bilgi verin. Wanchain iki bin on yedi yılının sonlarında resmi olarak piyasaya sürülen blok zinciri endüstrisinin gerçek gazilerinden birisidir. Gerçekten de öyle bu arada. Ee, yani e, en en dipten başladı. Yani Wanchain, öyle söyleyeyim size. Ee, misyonumuz dünyanın birçok blok zinciri ağını birbirine bağlayarak birlikte çalışılabilirlik yoluyla blok zincirinin benimsenmesini sağlamaktır. Wanchain'i iki ayağı olan bir proje olarak tanımlamayı seviyorum. Bir katman bir P O S blok zinciri ve bir ve bir geniş alan blok zinciri ağı. Yani esnek bir e, yani esnek bir e, blok zinciri yapısı var Wanchain'in, öyle söyleyelim. Katman bir P O S blok zincirimiz endüstri standartı Ethereum araçları, dApp'ler ve protokollerle çalışan Ethereum benzeri tam bir ortam, tam bir Ethereum benzeri ortamdır. Son derece hızlıdır ve e, gaz ücretleri inanılmaz derecede düşüktür. dört buçuk yıldır kesintisiz çalışan, sektördeki en iyi performans gösteren E V M blok zincirlerinden biridir. Bakın, e, e, katman bir P O S blok zincirinden bahsediyor burada, E V M e, tabanlı. Geniş alan blok zincirleri ağımız herhangi bir merkezi araca ihtiyaç duymadan ve kullanım özel iletişim protokollerini zorlamadan hem E V M hem de E V M olmayan ağları birbirine bağlayan, merkezi olmayan doğrudan gözetimsiz çarp, çapraz zincir köprüler sistemidir. Biz bundan çok daha esnekiz. Esneyiz yani. E, bu köprüler son teknolojidir ve piyasadaki en güvenli köprülerdir. Şu anda Arbitrum, Avalanche, C-Chain, Bitcoin, B N B Chain, Ethereum, Fantom, e, Litecoin, e, O K, O K C, Polkadot, Relay Chain, Polygon, X D C Network, X R P Ledger dahil, ancak bunlarla sınırlı olmamak üzere on yediden fazla katman bir ve katman iki ağını bağlıyoruz. Yani birbirine bağlıyorlar. Çok önemli bu, bakın. Yani Wanchain'in en önemli başarılarından birisi bu. Muhtemelen en, en önemli başarısı. Ve O K C, Tron, Cardano dahil olmak üzere çok daha fazlası boru hattında, yani testnet'te demek istiyor.
E, ikinci bölüm derin dal-, derine dalış. İki sütundan ikincisine odaklanalım. Wanchain'in farklı çapraz zincir köprü çözümleri nelerdir? Bakın. Şimdi şu anki size durumu söyleyeyim bildiğim kadarıyla. Şu anda katman bir katman bir köprüleri yapılabiliyor. Herkes yapabiliyor diye biliyorum yani genelde. Ama katman birden katman ikiye köprüler sıkıntı. Yani bunu her, e, her proje yapamıyor. Wanchain yapabiliyor. Katman ikiden katman ikiye köprüler de yine sınırlı. Yine Wanchain'in yaptığı bir şey bu. Üstüne N F T köprüleri, bu da sınırlı. Yani bakın katman birden katman bire, e, yani yapılabiliyor ama diğerleri, e, yani basit şeyler değil. Çok fazla karmaşık şeyler, fazla karmaşık köprüler. Ve bu köprüleri Wanchain şu anda yapmaya odaklanıyor ve yapıyor aynı zamanda. E, bu köprüleri kullanmak için çalıştır, çalıştırmak için kullandığımız klasik, e, lock, mint, burn, unlock yöntemi ve likidite havuzu yöntemi dahil olmak üzere kullandığımız birkaç farklı mekanizma var. Yani bu köprülerin çalışması için. Yani burada e, lock, mint, burn, e, unlock. Yani bu mekanizma size daha önceki videolarımda anlattığım mekanizma. Bu şey mesela diyelim şimdi siz e, ada, ada token'ınız var. Ada token'ınızı şu an testnet'te bu arada ada. Ada token'ınızı bir adet ada token'ınızı Wanchain ağına yollayacaksınız. Ada ağından hani e, Cardano ağından Wanchain'e yollayacaksınız. E, Cardano ağından Wanchain'e yolluyorsunuz. Bridge node'lara, köprü node'larına yolluyorsunuz. Sistem alıyor, onu kilitliyor. O ada tokenları, verdiğiniz ada token'ını kilitliyor. Bir adet ada token'ını sistem kendi alıyor ve kilitliyor. Sonra size e, bir adet e, wrapped ada, yani sarılmış ada, yani ayna, adanın ayna versiyonu bir adet ondan veriyor size. Mintliyor bakın. Mint kelimesini de daha önce duydunuz. N F T'ler mintleniyor mesela, yani oluşturuyor. Sonra siz diyelim ki Wanchain ağından tekrar ada ağına e, o bir adet adanızı yolluyorsunuz. Yollarken e, sistem sizin o ayna, yani wrapped, yani sarılmış adanızı alıyor, onu yakıyor. Bakın burn anlamı bu, yakıyor. Ve sonra e, o kilitli olan bir adet adanızın kilidini açıp size veriyor. Mantık bu. Bakın. Mantık bu yani. Ee, burada ondan bahsediyor. Devam edelim. Vizyonumuz blockchain B üzerindeki bir akıllı sözleşmedeki bir işlevi doğrudan blockchain A üzerindeki akıllı sözleşmeye çağırabileceğiz. Daha gidecek yolumuz var ama oraya geleceğiz. Her şeyi değiştirecek. N F T köprüsü için heyecanlıyız. Çapraz zincir N F T köprüleri nispeten yeni bir kavram, kavramdır. Wanchain'de nasıl çalışır? Evet, yeni bir kavram gerçekten ee, ve Wanchain şu anda çalışmalara başlamış durumda N F T köprüleri için. Çapraz zincir N F T köprüleri nispeten yeni bir nasıl çalışır? Zincirler arası N F T, N F T köprüleri üzerinde çalıştığımız heyecan verici bir yol.
E, kilit e, a, kilit yani bu e, buna benzer, bu bahsettiğimiz sistem mantığa benzer mekanizma kullanıyormuş. Ama bir küçük bir farklılığı varmış. Değiştirilebilir belirteçler, belirteçler arasında köprü oluştururken ihtiyaç duyulmayan N F T'ler için alınması gereken birkaç husus vardır. Örneğin bu N F T'lerin neyi temsil ediyor? Evler, arabalar, sanat eserleri. Bakın bu biraz daha gelecekle alakalı. N F T'lerin temsil ettiği dijital sanat ve koleksiyon kartları gibi sanal koleksiyonlar. Birden çok kopya. Doğum belgesi devredilemez. Bakın N F T'lerin e, gelecekteki kullanımlarıyla alakalı bir e, kısım burası. Bakın N F T'ler muhtemelen gelecekte ev, bir N F T mesela diyelim bir evi veya bir arabayı veya bir sanat eserini temsil edecek. O yüzden tek kopyası olan N F T'ler. N F T türü tek kopyası olan N F T türü. Başkalarına yollanabiliyor ama. Dijital sanat veya koleksiyon kartları gibi sanal koleksiyonlar, yani birden çok kopyası olan, atıyorum yüz adet, atıyorum iki yüz adet kopyası olan ve yine başkalarına yollanabilen N F T versiyonu. Ee, doğum belgesini veya diploma gibi sertifikaları temsil edecek olan N F T, yani devredilemez olan N F T ve tek, yani bir adet olan N F T. Krediler, yükler ve diğer sorumluluklar gibi negatif değerli varlıklar. Yine bunlar e, N F T'lerin gelecekteki kullanımlarından bahsediyor ve e, bunları, yani bunların kullanırken e, kullanacak olduğumuz köprülerin gelişimini yapmak istiyor. Wanchain N F T köprüleri o yüzden olmak, yapmak istiyor yani onları. Bu senaryoların her birinin N F T zincirler, N F T zincirler arası köprüler üzerinde etkileri vardır. Bakın örneğin bir, bir doğum belgesini temsil eden bir N F T'nin ruha bağlı bir jeton olması muhtemeldir. Bir belirteç devredilemezse nasıl köprülenebilir? Bakın bunlar güzel sorular. Kuşkusuz bugün N F T'lerin büyük kısmı olan dijital sanat N F T'leri ile işler biraz daha basit. Yani burada hesaba katmamız gereken tek şey her bir N F T'nin ee, özellikleri nasıl oluyor N F T ve dijital sanat nasıl oldukları eşitlikleridir. Yani N F T türleri de önemli demek istiyor. Yine az önce bahsettiğimiz gibi. Ayrıca bu özelliklerin güncellenip güncellenmediğini de bilmemiz gerekiyor. GameFi'de oluşturuyorlar. Güncellemeden yani e, güncel e, güncellenmiş ve güncellenmemiş versiyonu var sanırım. Tam anlamadım burayı. Şu anda bu sorunun çözme yöntemimiz N F T köprülerimizin orijinal N F T'yi izleyen botlara sahip olmasıdır. Orijinal N F T'nin niteliklerinde bir değişiklik meydana geldiğinde bot aynı değişikliği zincir arası N F T yükler. Bakın burası çok önemli. Yani diyor ki biz N F T köprülerini yap, yapacağız diyor. N F T köprüleri şeye benzer mantıkla çalışacak diyor. Herhangi bir coin'in başka bir ağa yollanmasına benzer mantıkla çalışacak diyor. N F T'lerin köprüleri e, şöyle olacak diyor ama hani farkı var. Sanırım fark bu. Sonuçta biz bir coin'i, hani coin'in yapısıyla oynayamıyoruz. Yani bir adet ada token'ınız var. O ada token'ınızı siz, siz onun yapısıyla, koduyla oynayamıyorsunuz. Ama N F T'ler öyle değil. N F T'lerin koduyla oynayabiliyor. Yani N F T'lerde değişiklik yapılabiliyor. Ee, N F T'lerde bir değişiklik meydana geldiğinde diyor. E, şu anda e, botlarımız var diyor. E, bu botlar e, E, o N F T'de değişiklik meydana geldi diyelim, başka bir ağ yolladınız. O ağ üzerinde değişiklik yaptınız. N F T'nizin orijinal halinde de değişiklik olacak diyor bu botlar sayesinde. Yani mantık buymuş. Sonuçta yöntemi geliştirmeye devam edeceğiz. Nihai hedef N F T'leri bir kez bir kez yani her yerde kullan. E, mint once, nane burada yanlış çeviri. E, mint once, use everywhere. Yani mantık şunu yapmayı, hedefimiz şu diyor. Bir kere oluşturacağız N F T diyor. Her yerde kullanabileceğiz diyor. Yani aynı N F T'yi farklı bir adam bir daha oluşturmanıza gerek kalmayacak demek istiyor. Devam edelim. Güvenlik açısından Wanchain'in güvenlik açıklarını kapatmak için çözümü nedir? Bakın, güvenlik yine çok önemli. Ee, en büyük sorunlardan birisi diyor. Hatta muhtemelen en büyük sorun diyor bugün köprü yapımcıların diyor. Diğer tüm köprülerin saldırıya uğradığını ve kullanıcıların hayatlarındaki birikimlerini kaybettiğini hepimiz görmüşüzdür. Bakın daha önce de bahsetmiştim güvenlik. Ve bunların çoğu medyada kay-, çoğu medyada kaybolsa da temelde bu yıl gördüğümüz her bir çapraz zincir köprü hackinin çapraz zincir teknolojisindeki bir eksiklikten kaynaklanmadığına dikkat etmek önemlidir. Aksine aşırı agresif geliştirme ekiplerinin dikkatsiz tasarım kararları ve hataları nedeniyle saldırılar mümkün oldu. Saldırılar mümkün oldu. Söylemesi zor ama doğru. Yani demin diyor ki e, teknolojide eksik yok diyor. Yani çapraz zincir teknolojisinde bir eksik yok diyor. Eksik e, yazılımcıların, programcıların e, kod, yani kod, kodları yazan kişilerin hataları yüzünden oldu bunlar diyor. E, yani konsepte bir sorun yok demek istiyor. Wanchain'in zincirler arası çözümlerimizi oluştururken çok sistematik bir yaklaşım izliyoruz. Teoriyi araştırarak başlıyoruz. Ardından alandaki diğer uzmanlardan geri bildirim almak için makaleler yayınlıyoruz. Ardından birden fazla ayrı dahili geliştirme ekibinin çalışmayı gözden geçir-, geçirdiği şeylerin mühendislik tarafına geçiyoruz. Tüm ekiplere imza attıktan sonra zorlu bir test sürecinden geçiyoruz. Bakın testnet kısmı. Ve ancak o zaman her adım gerçekleştikten sonra e, olayı e, yani launch ediyoruz. Yani başlatıyoruz demek istiyor. Yani şu anda çok yani güvenli bir durumda köprüler demek istiyor. Açığımız yok diyor. Ee, yani yeni anladığım kadarıyla son nesil, yeni nesil e, şifreleme tekniklerinin bir kombinasyonunu kullanıyorlarmış. E, zinciri kurmak için. Daha fazla bilgi. E, tüm köprü düğümlerimiz izinsizdir ve aylık olarak döndürülür. Yani e, ve köprülerin varlıkları aşırı teminatlandırılmıştır. Yani yalnızca orijinal varlıklar kaynak zinciri güvenli bir şekilde kilitlenmekle kalmaz. Bakın burada e, bridge node'lardan bahsediyor, köprü düğümlerinden bahsediyor. Aynı zamanda köprü düğümlerinin kendileri köprülenmiş varlıkların değerini karşılayacak kadar One jetonunu paylaştırır.
Yani hiçbir şekilde açık olmaz demek istiyor. E, bug da olmaz demek istiyor. E, transaction'larda ve köprülerde e, hata alması mümkün değil demek istiyor. Yani kodlama açısından. E, son bir not olarak Wanchain'in mühendislik başkan yardımcısı Doktor Weijia Zheng, zincirler arası standartların geliştirilmesinde önde gelen seslerden birisidir. E, e, Doktor Zheng, e, Enterprise Ethereum Alliance için Çin bölge başkanı olarak hizmet veriyor ve çapraz zincir birlikte çalışılabilecek çalışma grubunun ortak zinciridir. Çeviride yine bir sorun var burada. Devam edelim. E, topluluk soruları ve cevapları. Özellikle bu segment için en, en iyi beş soru. Özellikle bu segment için en iyi beş soru beş yüz dolar değerinde e, fan paylaşılmış. E, yani beş adet en iyi soruyu seçmişler. Toplu, topluluğun e, sormuş olduğu sorulardan beş tanesi seçmişler ve beş yüz dolar onlara dağıtmışlar. Sorulardan birisini buraya koymuşlar. Soru şuymuş. Sözleşme denetiminizin nasıl ilerlediğini bize bildirir misiniz? Wanchain'in kullanımı güvenli midir? Herkes tamamen doxed mi? Yani herkes tamamen e, kimliği ortada mı, açık mı? Yani yatırımcı güvenini elde etmek için her şeyi göze almalıyız ve Wanchain'in bunu nasıl başardığını merak ediyorum. Wanchain GitHub'ımızda bulunabilecek tamamen birkaç denetime sahiptir. Çekirdek ekip de halka açıktır. Yani çekirdek ekibin e, doğrulandığını söylüyor. Kimliğinin açık olduğunu ve halka açık olduğunu söylüyor. Ve genellikle etkinliklerde ve röportajlarda yer almışlardır çekirdek ekip. Ve son olarak yukarıda bahsettiğim gibi çözümlerimizi olabildiğince güvenli hale getirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Evet, bu Altcoin Buzz e, sitesinde yayınlanmış, Altcoin Buzz tarafından yapılmış bir soru cevap etkinliğiydi. E, bence çok güzel bilgiler vardı. Umarım e, size bir şeyler katabilmişimdir. E, sanırım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.